Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lumezetin illezî cema'a mâlen ve addede. Yahsebu enne mâlehu ahlede. Kellâ leyunbedenne fil hudameti ve mâ edrâke mel hudame. Nârullâhil muqadetülletî tettali'u alel ef'ide. İnnehâ aleyhim mu'sadetun fî amedin mümeddede. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, hidayeti, inayeti hepimizin üzerine olsun. Sabahımız, günümüz ve cumamız mübarek olsun. Sonsuz hamdü senalar olsun Rabbimize, bütün günahlarımıza, isyanlarımıza, hatalarımıza rağmen bizlere hayat vermeye devam ediyor. Günahlarımızdan, hatalarımızdan hemen bizi helak etmiyor. Ders alma, ibret alma, tövbe etme imkanları veriyor. Rabbimiz günahlarımızı, masiyetimizi affı mağfiret eylesin. Değerli kardeşlerim, inşallah bu kısa süre içerisinde Rabbimizin mesajlarını çok önemli bir şekilde ihtiva ettiği bir sureyi sizlerle bugün okuyup bitireceğiz inşallah kısa bir şekilde. Hümeze suresi. Dün kısaca başlamıştık yine. Bugün toparlayıp bitireceğiz. Veylülli külli hümezetil lümeze ellezî cema'a mâlen ve addede. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki mal toplamış ve onu sayıp durmuştur. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin insan onuruna ne kadar değer verdiğini anlatan surelerden biri. Rabbimiz kullarını, bizleri çok seviyor. Yani hepimiz kendi yerimize de koyalım. Bu gıybeti bazen bizler yapıyoruz, bazen arkamızdan yapılıyor. Bugün kendimizi düşünelim. Arkamızdan nice konuşuldu. İnsanlar dedikodu yaptı, şöyle dedi, böyle dedi. Rabbimiz bundan razı değil. Kullarının şerefinin, onurunun ayaklar altına alınmasını, örselenmesini istemiyor, sevmiyor. Ve bu surede olduğu gibi bunun dehşetli bir azabının karşılığının olduğunu haber veriyor. Arkadan çekiştirmeyi Cenab-ı Hak şiddetli bir şekilde cezalandıracağını burada bizlere bildiriyor. Rabbimiz gıybet gibi, Kötü bir ahlaktan, bu büyük, büyük günahtan hepimizi muhafaza eylesin. Gıybet biliyorsunuz, tanımlarını çok çok yapıyoruz. Bir insanda ki hataları, kusurları olsa bile arkasından konuşmak. Bu kadarla özetleyelim. Olsa bile yani. Hocam var, olsa bile o gerekli hadisleri biliyoruz. Gidip yüzüne söylemek lazım. Ders ne alınacak ders? Hata, kusur, eksik varsa gider adam gibi adam yüzüne söyler. Ama arkasından dedikodu yapma hastalığına girmez, düşmez. Bu çok kötü bir huy. İkincisi, Cenab-ı Hak yüze karşı eğlenmeyi de adet haline getiren diyor. Bir de burada bunlar genel bir huy haline getirmiş. Artık tevbe etme imkanı bile duymuyor, üzülmüyor. Çok rahat konuşuyor böyle. Bunun bir zevk olduğunda bizim cemaatin bir köy, görev yaptığım bir köyde bir kadın demişti, hocam gıybet çok tatlı diyor. Şeytan onu tatlandırıyor. Her günahı tatlandırdığı gibi şeytan ona da bir ayrı tat veriyor. Yani karşıdakini aşağı yerin dibine soktukça kendimizin yükseldiğini düşünüyoruz böyle. Onlar bizde yok, biz daha iyiyiz tabii. Adam böyle falan değil. Hem gıybette hem de Cenab-ı Hak yüze karşı gözle kaşla eğlenmeyi, o eğlendiğimiz adamın haberi olmasa da bu eğlencelerle yandakilerle gülmeyi, bu düşük adet, bu düşük insan seviyesini Cenab-ı Hak yasaklıyor. Böyle yapmayın diyor. Kullarıma karşı böyle yapmayın. Bunları adet edinenlerin vay haline. Vay haline, yazıklar olsun onlara. Bu tabi müminlere de bütün herkese giden bir kelime, vay haline. Yazıklar olsun manasında müminler için düşünülürse, bu sayılan günahlar maalesef yani artık iman etmeyenleri bir kenara bıraktığımızda hep üzerimize alınacağımız, yani bizler için inen ayetler. Ben Müslümanım, ben müminim dediği halde insanların işlediği günahlar bunlar. Onların bir özelliği daha varmış. Artık yani bu demek ki kontrolsüz bir insan günaha, gıybete, insanları aşağılamaya alıştığı gibi bu raydan çıkmış bir adam. Buna bile üzülmeyen bir adam. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ, o mal toplamış ve onu sayıp duruyor. Yani ne oldu? Bu demek ki kibirli insanlar bunlar. Malı toplamış, belli bir seviyeye gelmiş, kendini üstün görüyor. O malın kendisini kurtaracağını zannediyor. Dünyada ona belki iyi olduğu için verildiğini zannediyor. Ondan aşağılıyor. Şeytan hangi kelimelerle, düşüncelerle onu kandırıp bunları yaptırıyor bilinmez. Ama Cenab-ı Hak burada diyor ki o adamın özelliği kibirli bir adammış. Mal toplamış. Bu malı devamlı hayalinde en büyük değer olarak dünya hayatında mal toplamayı, zengin olmayı koymuş. Bu hedefe de ulaşmış, ulaşmaya çalışıyor. Daha da büyük hedefler koymuş. Karşındakileri beğenmiyor.
Bir değer olarak zenginlik ölçüsünü koymuş. Bu adamlar daha çok gıybet yapıyor demek ki. Yani dünyevi mal olarak, dünyevi olarak herkesten üstün olduğunu gören, bunu tecrübeyle de sabit yani. Öbür adamları beğenmiyor işte. Onların kaşıyla, gözüyle, tembelliğiyle, belki zaaflarıyla, hastalıklarıyla hem yüzüne karşı hem arkadan dedikodusunu, gıybetini yaparak cehenneme doğru giden bir insan tipi. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bak, cehenneme doğru giden bir. Şimdi bundan sonraki ayet-i kerimelerde yahsebu enne mâlehu ahlede, o malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Evet, bunun bir özelliği de dediğimiz gibi değerli kardeşlerim, bu mal toplamış ve saymış durmuş, ellezî cema'a mâlen ve addede, devamlı gecesi gündüzü acaba işte altın ne kadar oldu, işte şuradaki arsa, şuradaki ev, fiyat, kira ne oldu, bunları düşünüp duruyor, bunları konuşuyor hep böyle. Hem kazanıyor hem kafayı artık bunlara takmış. O yahsebu enne mâlehu ahlede, o malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Bu ayet-i kerimelerden zaten mal kazanmanın yasaklandığını söylemiyor zaten. Mal kazanmak, helalinden kazanmak, helalinden harcamak, insanın fıtratına uygun, onuruna uygun mal kazanması, bunlar eleştirilmiyor. Bunlar sevap, caiz, hatta bunlar ibadet. Ama burada dikkat ederseniz Cenab-ı Hakk'ın burada kötülediği, eleştirdiği bu malın kendisine kibir verdiği insan. Bu mal vesilesiyle kendisini herkesten üstün görüp herkesi eleştiren, hiç kimseyi adam yerine koymayan bir insan modeli ve günahlarına da hiç üzülmeyen, bütün günahları, dedikodu ve yüzüne karşı alay etme gibi hepsini işleyen biri. Peki bunlara ne var? Kella leyunbedenne fil hudame. Cenab-ı Hak diyor ki hayır. Andolsun ki o hudameye atılacaktır. Cenab-ı Hak soru sorup cevabını verdiği ayetlerden biri. El-Gâri'atu da vardı. El-Gâri'atu mel-gâri'atu ve mâ edrâke mel-gâri'ah demişti. Kari'a nedir? Nedir bilir misin sen o kariyanın ne olduğunu? Nereden bileceksin sen kariyanın ne olduğunu? Ben anlatayım da dinle der gibi. Burada da Cenab-ı Hak dedi ki kellâ leyunbedenne fil hudame. Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır. O zaman hemen cevabına bakalım. Ve mâ edrâke mel hudame. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Çok dehşet verici bir ayet şurası. Narullahil muqade elleti tettali'u alel efide. O Allah'ın tutuşturulmuş bir ateşi diyor. Direkt Allah'ın ateşi. Yani cehennemden bahsetmiyor. Başka kelime değil de direkt Allah'ın bir ateşidir diyor. Hutame neymiş? Narullahil muqade. Allah'ın bir ateşiymiş.
Allah'ın Celle Celaluhu'nun tutuşturulmuş bir ateşidir ve yandıkça tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkan ateştir. Öyle bir ateş ki yani böyle eli kolundan öte, diğer azalardan öte direkt kalbe işleyen, yakan, parçalayan, yok eden bir ateş. Ama ilginç, Kur'an ayetlerine baktığımızda bu yok eden kelimesini belki yanlış kullandık. Bu cehennem ateşi yok etmiyor yani. Belki yok edip yeniden yaratıyor Cenab-ı Hak. Ama çok derinlere işliyor, insanın kalbine işliyor birden. Dünyadaki ateşler maruz kalıp ölen insanların çoğu belki o ateşi hissetmemiştir o kadar. Yani yangında yananları düşünün. Cenab-ı Hak onları o vesileyle ölümünü yazdıysa onlar belki bu ateşi yanmaya başladıklarında belki yani Cenab-ı Hak onların canlarını almıştır. Sonuna kadar böyle cayır cayır, inim inim, inleye inleye, bağıra bağıra belki ölmemişlerdir. Belki hayvanların kurbanlık hayvanların canını nasıl alıyor? Hissetmiyorlar. Belki de öyledir, bilmiyoruz. Ama cehennem ateşinin böyle olmadığını biliyoruz. Sürekli bir ateş, yenilenen bir ateş, asla ve cehennemde ölümün olmadığını dün okuduk o ayet-i kerimede. Melekler diyor ya biraz ara verin. Meleklere diyorlar, bekçi meleklere, cennet, cehennem meleklerin başkanına, onlar diyor ara vermek yok, hafifletmek yok. Ölmek de yok. La yemutu fiha ve la yahya. Ne ölüm denir, ne yaşama denir cehenneme. Sürekli bir ateş. Biraz daha tasvir ediyor değerli kardeşlerim. Bunları iyi hissedip anlamak lazım. Bu ateşler devamlı ateşler, sürekli ateşler. Ama dünyadaki ölümlerin bunların yanında hiç olduğunu bize Kur'an-ı Kerim kimler üzerinden göstermiş? Mesela Musa Aleyhisselam'a iman eden sihirbazlar. Firavun onlara demiş ki sizi asacağım demiş, keseceğim demiş sağınızdan solunuzdan. Onlar da hiç sorun değil demişler yani. Hiç sorun değil, istediğin şekilde öldürebilirsin. Cehennemdeki ölüm, cehennemdeki hayat, işkence ne, senin yapacağın ne? Seninkinin eninde sonunda ölüm var. O yüzden senin zerre kadar korkmuyoruz demişler yani. Senin azap tehdidinden zerre kadar korkmuyoruz. Evet, inneha aleyhim muksade fi amedin mümeddede buyuruyor Rabbimiz. Bu cehennem ateşini, bu hudameyi biraz daha tarif ediyor. Diyor ki bu öyle bir ateş ki bakın Onlar bu ateşin içinde uzatılmış sütunlara bağlanmışlardır. Cenab-ı Hak bu vurguyu özellikle yapıyor burada. Diğer ayetlerde orada ölüm de yok diyor, hayat da yok diyor yani. Ne ölüm denir ne hayat denir cehennem hayatına. Sürekli bir azap. Değişik değişik, katman katman, çeşit çeşit azaplar. Bir de sadece yanmalı değil, birçoğu var. Onlar bu ateşin içinde uzatılmış sütunlara bağlanmışlardır. Ne demek bağlanmak? Kaçamayacak yani. Çıkmak yok. Ve o vaziyette o ateş üzerlerine kapatılmıştır. Bak. Hem bağlanmışlar cehennemde hem de üstleri kapatılmış. Hem de o direklere, cehennemin içerisinde direkler varmış. Hem o direklere bağlanmışlar hem üzerlerinden de tamamen ateşle kapatılmış. Artık şöyle tasavvur edebilirsek yukarı tavan ateş, taban ateş, direkler ateş, duvarlar ateş ve asla çıkmanın mümkün olmadığı bir ateş. Demek ki bunu çok iyi ilk iman edenler, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan ve tam yakin bir imanla iman edenler bu azabı bildikten sonra ne Firavun'un azabına eyvallah etmişler ne de dünyada gelebilecek diğer ölüm şekillerine, hiçbirine. Çünkü dünyada ne olsa insan ölüyor. Belki ayağı yanmaya başlasa, yani ayağı belki bir santim yanmadan insan ölür gider. Allah alıverir onu, biter. Belki kalp krizi geçirir, korku, değişik sebepleri vardır. Ama dünyadaki azap biter, hastalık biter. Ama burası bitmez diyor. Kapatılmış, ebedi. Cenab-ı Hak böyle dehşetli bir azapla neyi bize haber verdi? İnsanların arkasından konuşanları, dedikodu yapanları, gıybet edenlerin azabıymış bu azap. Ondan sonra insanların yüzüne karşı eğlenenlerin ve malı mülkü olduğu için bunu yapıyorlarmış. Mallarını kendini ebedi kurtardığını, bu dünyada kendilerine bir üstünlük vesilesi olarak verildiğini ve ebedi kalacağını düşünerek bu şekilde bu hastalığa tutulmuşlar. Böyle olmasın diye Cenab-ı Hak merhametinden dolayı bizleri uyarıyor. Böyle hataların sonu çıkılması mümkün olmayan bir cehennem azabıdır diyerek bizleri bu kısa surede her gün okuyabileceğimiz, her vakitte okuyacağımız ve kendimizi devamlı diri tutacağımız bir surede, hem de kısa surede haber vermesi herkesin de ezberleyeceği bir sure değerli kardeşler. Böyle bir surede Rabbimiz haber vermiş. Cenab-ı Hak bu duruma düşenlerden eylemesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.